Kıymetli hayırseverler, şu anda Çad başkente dört yüz altmış kilometre uzaklıkta Lakçat bölgesindeyiz. Su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Şimdiki su kuyumuz Emine Öztürk Haydar Öztürk adına. Allah kendilerinden razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin. Burası Sahra'nın altında bir çöl bölgesi, bir çöl köyü. Burada insanlar hayvancılık ve tarımla geçimlerini idame ettiriyorlar. Ee, burada tarım olarak sadece bir bitki yetiştirebiliyorlar. Yetiştirdikleri o bitkiyi de yılın belli dönemlerinde stoklayıp bir kısmını öğütüp un haline getirip ekmek yapıyorlar. Bir kısmını da çorba yapıp tüketiyorlar. Ee, su kuyusu gelmeden önce suyu nereden temin ediyorlardı? Kilometrelerce yol giderek açık su kuyularından temin ediyorlardı. O sular da hastalıklı sulardı. Dolayısıyla o hastalıklı sulardan hasta olup güç yetiremeyip özellikle yaşlılar ve çocuklar vefat ediyorlardı. Sizler buraya sadece bir su kuyusu açmadınız. Siz buraya deva oldunuz, derman oldunuz. Çünkü buradaki anne babalar hasta olan çocuklarını hastaneye götüremiyorlar. Bir ağacın altında onun iyileşmesini ya da ölmesini bekliyorlardı. Bu çaresizlikle yaşıyorlardı. Ama sizler artık o anne babaya umut oldunuz, tebessüm oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Köylülerimiz arkada, çok bekletmeyelim. Ee, öğlen sıcağında hava kırk beş derece. Ee, dolayısıyla çok bekletmeden açılışımıza geçelim. Ama şuraya dikkat çekmek istiyorum. Burada insanlar hayvancılık da yaptıkları için e, biz su kuyularımızı hayvanların da istifade edebileceği şekilde yapıyoruz. E, dolayısıyla hayvanlar da buradan sulanıyorlar. E, ve bu su kuyuları sayesinde bu köyler gelişiyor, hayvancılık gelişiyor, nüfus artıyor ve bu insanlar e, daha sağlıklı ortamda yaşıyorlar. Tekrardan Emine Öztürk, Haydar Öztürk beyefendiye çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ya Allah!
Allah!
Bismillah!
Maşallah! Maşallah.